Merhaba arkadaşlar, sıfırdan Ruby serisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfırdan arkadaşlar like'ına başlıyoruz. Abi topluluk kısmında bir anket yapmıştım. Anket sonucu arkadaşlar Ninja çıktı. Like'ın arasında pek fark yoktu. Ben de like'ın açma kararı verdim. Bir farklılık olsun diye. Sen arkadaşlar like'ından sonra Ninja açacağız ve Şaman açacağız. Yani her türlü Ninja oynayacağız yani. O yüzden sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar Ruby'ye yüz elli K ile başladık mı sizce? Hemen şöyle sizlere gösteriyorum abi. Tabii de başlamadık. Abi biz emekçi adamız. Emek farma devam. Şöyle arkadaşlar üç yüz ile başladık. Zaten bu epi de Marmara'da çektim. Onun videosunu görürsünüz. Şöyle arkadaşlar üç yüz ile başladık bakalım. Hadi hayırlısı. Burada nesne düşürme oranı yüzde yüz arkadaşlar. O yüzden sarı bayrak açmaya karar verdim. Hadi bakalım başlayalım şöyle abi. Sonunda köyümüze gelebildik. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir nesne marketinden şunları bir indirelim abi. Hızlı indirim gelmiş bu arada. Abi şöyle nerede o binek? Nerede abi o binek? Şimdi şu an sana app yok. App olmadığı için de şöyle şunu bir indireyim abi. Hem otuz sekiz veriyor hem de işime yarar. Şöyle on beş günlük indirdim abi. Ee, şunları arkadaşlar satarız. Fasulyeleri ben burada para eder büyük ihtimal. Ee, başka herhangi bir şey yok. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada arkadaşlar yerdeki şöyle çöpleri toplayacağım abi. Bakır küpe falan var burada. Bunları alacağım abi. Bunlar lazım. Abi Ruby'nin en çok sevdiğim yanı ne oldu biliyor musun? Şurada O K C'ler yok ya. Şu O K C'ler harbiden Marmara'yı bitiriyor yani. Evet arkadaşlar bir tane dövüş metni buldum. Abi biz tamamen bunda e, altı level falan oluruz herhalde. Şöyle bir keselim bakalım. E, bunlar inşallah bizi öldürmez ya. İyi öldürmüyor, tamam güzel. Evet bakalım abi. Sunucu, Ruby sunucunun ilk metnini sizlerle birlikte bir patlatalım bakalım. Umarım B K atar. Böyle kestim. Tamam, B K attı abi. B K'mıza bakalım. Saldırı tamam olur abi. Olur olur yeriz. Şöyle potları alalım abi. Pota alacak para yok şu an. Aa, arttırma kartı atmış lan. Aa, arttırma kağıdı atmış arkadaşlar. Sonradan gördüm. Güzel abi. Vallahi güzel başladık abi. Bunun tanesini on emden atarım ben.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar bir tane savaş metni buldum. Umarım kesebiliriz. Bu arada arkadaşlar etkinlik var. Ee, bakalım. Umarım kesebiliriz. Ha, beceri de gelmiş. Becerimi şöyle verelim abi. Evet arkadaşlar metnin sonuna geldik ama slotlar çok arttığı için yatıp duruyorum. Umarım kesebilirim. Şöyle önce slotları bir temizleyeyim abi. Sonra metne gideyim. Tamam, bu ayılar beni öldüremez. Böyle gittim metne abi. Vuralım bakalım. Son can arkadaşlar. Bakalım patlasın metin. Hadi abi. Hop attı B K abi. Gayet güzel. B K'mızı aldık. E, demir P K'ları alalım abi. Bunlar satılıyor pazarda. yüz K gider tahminen. E, kaplan postunu alalım. Devam abi. Bir tane daha arkadaşlar savaş metni buldum. Abi biraz zor kesiyoruz ama hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu şeyi vermiyorum. Stüdyoyu vermiyorum. Hangisini vereceğimi bilmiyorum tam olarak. E, bir araştırayım, ondan sonra vermeye başlarım. Arkadaşlar metin canı dipte kaldı ama bir türlü kesemedim. Hadi bakalım inşallah keseceğim.
Hop kestim abi, güzel. Gene B K aldık, gayet güzel. Arkadaşlar uzun bir araştırmadan sonra abi e, stüdyoya ne vereceğime karar verdim. Abi bayağı bir araştırdım. YouTube'dan videoları izledim. E, Lycan'la oynayacak arkadaşlar varsa arkadaşlar stüdyoları bu şekilde dağıtabilir. E, kendim araştırdım yani, bir saattir onu araştırıyorum. Abi ilk başta C P'ye veriyormuşuz. Şöyle C P'ye verelim abi. Sonra arkadaşlar e, Dex, eğer H P'niz ve itemleriniz kötüyse H P'ye verin ondan sonra. E, abi S T R Lycan'da hiçbir şey yaramıyormuş, bilginiz olsun. O yüzden arkadaşlar ilk başta C P'yi fullleyin. Gördüğünüz gibi fullleyeceğiz bakalım ileride, hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar adamdan bir an para istedim. İki em verdi lan kral, vallahi kral ha. Sağ ol kankam. Ya bunlar böyle artı basmaları atıyor. Bunlar para etmiyor mu ki ya? Allah Allah, tuhaf. Ben alayım abi, bana lazım olur bunlar, ben alayım. Evet kankalarım, şöyle zarımı da artı üç yaptım. Şimdi farma başlayabiliriz. <laughs> Oho, yerden de yirmi tane iksir aldım. Acaba mavi bayrağı gitsem ki lan çöp toplamaya. Devam abi. Şöyle basayım şunu, farma devam. Şöyle şunu keseyim abi. Sabahtan beri metin arıyorum arkadaşlar. Bir tane adam çok hızlı kesiyor. Şöyle B K'ları da almıyor. Yerden topladım ben bunun B K'larını. yüz K satarım ben bu B K'ları. Devam abi. Oha, bana kim vurdu lan böyle? Tek attı.
Lan yavaş, lan yavaş sen aslanım, yavaş yavaş.
Arkadaşlar burada bir tane adamı yakaladım. Buraya bir şeyler atmış. Şunları bir keselim abi. Önce şunları bir toplayayım, sonra metinleri de alacağım. Bayağı yerde B K, M K, tahta ayakkabı her şey var abi. Topla. Evet, metin patladı abi. Tahta kolye falan var. Her şey buna düştü. Bana hiçbir şey düşmedi ya. Bu arkadaş B K'ları bana hiçbir şey toplamıyor. Sadece buradaki metinleri kesiyor. Şöyle ayı derisi var. Bunu da alalım. Arkadaşlar yerden bulan bir sürü şey topladım böyle. İşte B K, M K bir şeyler var arkadaşlar. Ee, bizim bir pazar kurmamız lazım. Bayağı bir artı basmaman kastım. Bakın şöyle göstereyim. Nerede onlar? Şöyle ayı derileri falan. Güzel para edecek bunlar herhalde. Bakalım ben bir C bire geçeyim. Abi şu bakalım C biri merak ettim. Ruby'nin C biri nasıl? Arkadaşlar Nesne Marketimize değerli olan itemlerin hepsini aşağı indirdim. Sizlere şöyle göstereyim. Abi şöyle üç beş tane item var sen değerli olan. Aytaşı falan çok güzel para ediyor burada. Ee, üç won yakın para ediyor şu ikisi. Bunları arkadaşlar bir satayım. Ee, gelen parada artık bir şeyler yaparız. Şöyle bir tane de iki günlük e, premium pazar indi. Bakalım hadi bakalım şöyle pazarımızı kuralım. E, bu arada arkadaşlar pazara baktım. B K falan pek para etmiyor. Bakalım bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar sizleri ben bir basayım. Belki artı altı olur. Böyle bir deneyelim.
Böyle artı dört oldu. Hadi abi artı beş. Artı beş oldu. Haydi abi artı altı. Abi patladı be. Neyse.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Evet arkadaşlar şöyle pazara ayarladım. Bakalım Ruby serverinde ilk pazarımızı şöyle kuralım. Abi şunları bana attım. Bunlar umarım satılır. Çünkü buradan para gelecek bize. Bu paraya çok ihtiyacımız var. Şöyle bir kuralım abi. Evet arkadaşlar şöyle bir tane maymun yumurtası, örümcek yumurtası buldum abi. Bunları alacağım. Bunları açarız. Yanımıza petimiz olur. Bir tanesini de pazara atarım abi. Vallahi arkadaşlar şu an metin kessem daha az para kazanacağım. En azından çöpçülük yapayım ki para kazanayım. Ee, olmadı kata çıkarım, katta çöpçülük yaparım abi. Böyle daha çok para gider arkadaşlar bize. Öbür türlü gelmez yani. Çünkü B K'lar para etmiyor açıkçası. Ben hani B K'ların en azından bir de- değeri vardır diye tahmin ediyordum. Hiçbir değeri yok B K'ların. O biraz üzdü beni. Arkadaşlar yerden bayağı değerli şeyler bulmaya başladım. Şöyle anka kuşuyla bir tane antik çam buldum. E, bir tane de siyah yuvarlak kalkan buldum. İki efsunlu. Bu da güzel para eder diye tahmin ediyorum. Oha, yerden iki tane kırmızı boya almıştım arkadaşlar. Tanesi dört tane ediyormuş. Çok güzel. Arkadaşlar ben burada bir yarım saat falan takılayım. Yani şimdi metin farmı yapsam daha az para getirecek. En azından buna çöpleri topluyorum. Daha çok para geliyor. Şimdi atayım yere bu çöp. Bak abi baksana, Tanrı'nın üstü var yerde. Bunlar para eder ya. Al abi al. Alsana kardeşim. Hop al abi. Güzel para ya. Yani Ruby sıfırdan çöpçülük serisi oldu resmen. <laughs> Arkadaşlar şaka gibi ya. Yerden iki tane Tanrı'nın üstü aldım. Tanesi dokuz M ediyor. on numara valla. Bakın az önce cennet bilezik almıştım yerden. Onu sattım. O da e, B M iki yüze gitti. Güzel.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired.
Evet, pazarı tekrardan ayarladım. Abi ağzına kadar doldu. üç M'deki satış yapmışız abi. Para dursun. Sonra toplu, toplu şekilde alırız pazardan. Ben şöyle bir azıcık gezineyim. Arkadaşlar yerden şöyle arkadaş B K attı. Deprem B K olan. Onları topladım. Bakalım bunları pazara koyacağım. Pot da atıyor. Pot da bize lazım. Pot da alalım abi. Bedavadan pot. Arkadaşlar bu arkadaşın attığı B K'ları ben topladım. Cama baktım abi. Camda bunların fiyatı nereden baksanız iki M'den üç M'den başlıyor. Abi eğer öyle bir şeyse <laughs> harbiden köşeye döndük farm yapmadan. Ben bunları bir pazara atayım. Umarım satılır. Bu arada arkadaşlar pazarı sizlere göstereyim. Şöyle hemen göstereyim. Abi bir won elli sekiz M'lik satış olmuş. Ay taşının bir tanesi gitmiş. Bir de şurada bir şey daha vardı. Pembe fasulye vardı. O da gitmiş. Ee, şunları ben pazara atayım, tekrar kayda gireyim. Arkadaşlar size kısa bir örnek vereyim. Hani app'le başlamanın ne gibi e, önceliği var. Abi şu an benim on K app'im olsaydı şundan ben full çekerdim abi. Tamam mı? Sonra bir on K app daha yatırdım. Çarımın arkadaşlar en kötü bir veya iki skillini grand açardım bir gün içinde. İşte app'le başlamanın böyle bir şeyi var. Yani avantajı oluyor. Biz de tabi arkadaşlar biz e, fakir adamız. Zaten dediğim gibi Ağustos ayında düğün olacak. Onun için bir yandan para biriktiriyoruz evlenmek için. Bir yandan da sizlere içerik çıkarmaya çalışıyoruz. Hayırlısı bakalım. Bakın arkadaşlar yerde bir buçuk yan var. Şöyle aldım abi. Bir buçuk yan daha cebe indi. Güzel. Bakın arkadaşlar az önce yerden Tanrı'nın üstü almıştım. Görmüşsünüzdür. Abi tanesini yedi buçuk hemen sattım. on beş M gibi para geldi. on numara para. Çok güzel.
Arkadaşlar şöyle dört tane yumurtamız vardı. Onlara ben bir isim koyayım. Abi tahminen bu videomuz otuz dakika geçecek diye tahmin ediyorum. Bayağı bir güzel video olacak. Ee, umarım izlerken keyif alırsınız. Videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar şimdi yumurtaların hepsini açtım. Şöyle bir çağıralım abi. Bu kötü. Bunun hipisi mipisi her şeyi kötü abi. Şöyle bakalım. Tip bir sakar. Sen sana iş yapmazdın. Devam abi. Şunu çağırdık abi. Ee, bu da bir günlük. Bu da çöp. Tip dört cesur. Ee, şunu çağırıyorum abi. Bunun defansı güzel. Bunu yanıma durdurabilirim. Çay var mı? Çay var mı? İyi mi? Cesur çıktı. Bu yanıma durabilir arkadaşlar. Defans yüksek olduğu için. Buna bakıyorum. Bunun da H P'si güzel. Şöyle bir çağıralım. Hadi lan senden umutluyum. Hadi senden umutluyum. Şöyle güzel bir şey çık. Tip bir sakar. En iyi arkadaşlar şu. Şimdi şu benim yanıma gelsin. Arkadaşlar şimdi itemlerimi güçlendirmek için şöyle bayağı bir zırh çekeceğim. Böyle bir tane artı altı zırh yapmamız lazım kendine. Kendimize. Şöyle bir tane savaş kalkanı çekelim. Bir de şöyle kas çekelim. E, kolye işini hallettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de şu küpeyi basacağız artı altıya. Ben şunları bir artı beş yapayım. Artı altıya birlikte deneriz. Arkadaşlar bu like'ın aşırı şanssız ya. Abi zırhlar artı sıfırda göçer ya. Bak artı bir basarken zırh yakar mı? Uçar beni bitirdi. Vallahi bitirdi ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Arkadaşlar adam kostüm verdi lan. <laughs> Adam acıdı herhalde, kostüm verdi ona. <laughs> üç saatlik. Güzel. Evet arkadaşlar bayağı bir şeyler yaptık abi. Önce şu taşları bir ekleyelim. Param yetmedi şeye. E, artı dört almaya. Şöyle birini ekledim abi. Yandı. Öbürünü ekleyeyim. Şöyle yaptım. Tıkladım. Evet dedim. Bu geçti abi. Bu zırhımız dursun. Şunu bir artı altı deneyelim arkadaşlar. Yaktı tamam. Bu zırh artık arkadaşlar bizim üzerimize kalacak. Şöyle giyelim abi. Ee, şu ayakkabıyı basmak istiyorum. Artı beş oldu. Şu kalkanı basmak istiyorum. Artı altıda patladı. Bunu basmak istiyorum tekrardan. Artı altı oldu. Ee, şöyle bir tane de kask yapmamız lazım kendimize. Artı beş oldu. Artı altı oldu. Güzel abi. Evet arkadaşlar şöyle demirciye geldik. Şu kalkanlardan bir tanesini artı diye deneyeceğim abi şimdi. Evet bir tanesi yandı abi. Öbürünü artık takacağız mecburiyetten. Ee, şunu bir deneyelim abi. Oha bu da yandı lan. Bunu takalım abi. Bunu artık yere atalım. Yapacak bir şey yok. Şu ayakkabıların hangisini deneyeyim? Kararsız kaldım abi. Bunu deneyeceğim. Oğlum hepsini yaktın ya. Evet arkadaşlar tekrardan farma çıktım. Şöyle hafiften farm yapayım. Bakalım çarımız artık ölmez herhalde. Ee, biraz da X kasması lazım ki level atlasın. Vallahi arkadaşlar büyük ihtimal otuz lerde bırakacağım çarı. Çünkü şu an e, düştüğü kalmanın hiçbir faydası yok bana. Yani birinci köy çok kalabalık. Metin ban kesemem ben burada. Bir tane B K attı güzel abi. Şöyle alalım. Arkadaşlar şimdi şeye gittim. Adını siz getirin. Sarı bayrakta abi Metin bulamadım ben sarı bayrakta. Kırmızı bayrağa geldim. Şöyle bakalım bir keselim. Kırmızı bayrakta yüzde elli eks düşürme var herhalde. Ee, şeylerde öbür bayraklarda yüzde yüz herhalde sarı bayrakta olan. Şöyle bakalım. Kırmızı bayrakta takılalım.
Evet arkadaşlar, çara bir saat aradan sonra tekrardan girdim. Abi pazarda şöyle bir satış var. Hemen sizlere göstereyim. Abi toplamda üç won altmış dokuz M gibi para yapmışız. Pazarı yine böyle ağzına kadar fullledim. Arkadaşlar bu parayı ben büyük ihtimal ticarete dökeceğim. Şu an e, Ruby'nin ticaretine bakıyorum yani hangi temel alınıyor satılıyor diye. Eğer e, ticaret dökersek arkadaşlar ben bu parayı her türlü on won'a katlarım. E, on won'a katlarsam arkadaşlar bu çara bir tane e, ateşli zırh, ateşli kask yaparsam arkadaşlar üçüncü katta bu çar kendini kasar. Ve her türlü ben de kendimi geliştirebilirim. Daha hızlı şekilde geliştirebilirim. E, şu an arkadaşlar taktiğimiz bu. E, paramızı ticaret dökeceğiz. E, bir yandan da para kasmaya devam edeceğiz. Paramızı katlaya katlaya itemlerimizi ateşli yapacağız. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar, Ruby'yi sevdim ben bu arada. Çok güzel server yani. Full etkinlik var. Cidden güzel server. E, Like'ın bu arada ilk defa oynuyorum. Onda bir heyecanı var. Vallahi güzel. Sevdim hala. Şu an sardı.
Evet arkadaşlar şöyle pazarda beş won gibi paramız olmuş. Abi şu parayı ben bir üzerime alayım. Arkadaşlar yavaştan ticarete başlayacağım burada şimdi. Bir de arkadaşlar önemli bir konu daha var. Kankalarım şu arkadaşla bir anlaşma yaptık. Ee, ben bu arkadaşa Marmara'da yirmi won vereceğim. O da arkadaşlar bana Ruby'de on altı won verecek. Bakalım birebir şekilde takas yapacağız. Ee, yarın oyuna girince yapacağız bakalım arkadaşlar. Böyle bir şey böyle bir şey yapmaya karar verdim. Ee, o parayı da arkadaşlar ticarete dökeceğim o parayı, aldığım parayı. E, o şekilde arkadaşlar çarımız daha hızlı gelişebilir. E, daha mantıklı oldu. En azından hep gömeceğimize e, kendi Marmara'da kastığımız parayı bu tarafa çekeriz. Daha iyi olur. Arkadaşlar şöyle bir tane cennet bilezik buldum. Abi satılır mı satılmaz mı hiç bilmiyorum. Bakalım abi bir tane alacağım. E, normalde bir milyon otuz, otuz eme kurmuşlar. Tabi gene ben bir araştırırım, öyle alırım. Hemen lap diye almam. Hatta bir tane alalım abi. En fazla zarar ederiz. Şöyle bakalım bir bona çektim bir tane. Şöyle arkadaşlar yirmi M'den artı yedisini kurmuşlar. Onu da bir alıyorum abi. Bunu da yirmi beş M'e kurarım. Şöyle arkadaşlar artı dörtlerini kurmuşlar e, bir M'e. Dün ben bunları bir, bir, dün ben bunları bir buçuk M'e sattım. Şöyle şunları toparlayayım hızlıca. Arkadaşlar şurada bir tane kritik item var. E, bunu alayım mı almayayım mı karar veremedim. Azıcık dursun bakalım bir. Olmadı çekerim ben bunu. Arkadaşlar bir tane şöyle bakır kolye buldum abi. Değişmelik. Böyle iki bona çektim. Bunu da atacağım pazara. Başka var mı bakır kolye şöyle güzel? Vallahi arkadaşlar buradaki piyasayı bilmiyorum. Gene böyle e, şansımı deneye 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 piyasayı öğreneceğim. Evet arkadaşlar toplamda on dört tane bileziğimiz var. Abi şöyle bir tane yirmi tane şeytan hatırası aldım. E, buraya on tane para verdim. Bilezikleri ise arkadaşlar on dört tane para verdim. Toplamda yirmi dört tane para harcadım. Şunları ise arkadaşlar yerden topladım hepsini. E, abi emek spor. Yörükçe aldım yerden. Hemen abi şöyle şunları basalım abi. Artı altı olursa tanesi on M. Hemen şöyle bir sallayalım. Abi yakma ya. Vallahi bak emekle topladım bunları ben. Evet bir tane artı beş aldık. Şu an arkadaşlar dört M ediyor bu. Devam abi. İkinci artı beş. üç tane artı altı almamız lazım. Geçti abi. Güzel. Devam, durmak yok. Bir tane daha yaktı abi. Demirci fazla yakma. Şansımız yok çünkü. Şöyle bir tane daha attım. Abi çok yakıyor ya. Like'ın biraz şanssız yani artı basmada. Devam. Bir tane daha geçirdi. Bir tane daha geçirdi. Güzel abi. Hedef abi üç tane artı altı almak. Umarım geçiririz. Şöyle bir tane daha aldık. Artı beş. Şimdi arkadaşlar buradan üç tane artı altı alırsak verdiğimiz para çıkıyor. Haydi bakalım şöyle deneyelim. Birinci artı aldı. Birinci arkadaşlar artı altıyı aldık. Şu an sekiz M cepte. on altı M cepte arkadaşlar. Şunu basarsak çok güzel olur. Basamadık. Hadi demirci bunu bas. Güzel abi. Şu an arkadaşlar verdiğimiz para çıktı. Şu an arkadaşlar geçenlerin hepsi e, bizim cebimize girecek. Hadi bakalım. Bir tane geçti abi. Şu an sekiz M cebimizde. on altı M cebimizde. Bir tane yandı. on altı M cebimizde hala. Bir tane daha yandı. Evet. Bir tane daha verir misin Kerim? Üzme bizi. Güzel abi. yirmi dört M cebimize girdi arkadaşlar. Farm yapmadan yirmi dört M cebimize indirdik. Güzel. Devam.
Evet arkadaşlar şöyle yedi tane sandık aldım. N M R sandığı aldım. Abi tanesine on sekizden para verdim. Toplamda yüz yirmi altı M gibi para harcadım. Arkadaşlar N M R sandığı alma sebebim hem içinden Titan Oksit çıkıyor hem Tanrı meyvesi çıkıyor. İkisi de para ediyor. Artı Alev ve Pet Kitap sandığı da çıkıyor. Şu an arkadaşlar yüz yirmi altı M benim için bura çok değerli. Ama bakalım paraya gittim sandığa gömdüm. Hadi bakalım açalım. Şöyle açtım abi, çöp. Evet level verdi abi, level güzel. Devam abi. Abi uf çok kötü gidiyoruz be. Karanlık sandığı attı. Titan Oksit attı. iki on arkadaşlar. Şu an iki on cepte. Çok güzel. Bir yandan arkadaşlar levelim kasıyorum. Çok güzel. Kutsama kağıdı attı. Şu an arkadaşlar yani keyifle açabilirim. Beyaz boya attı. Hadi lan bir tane daha ver. Vermedi abi. Şuna baktım. on ortalama. Başka bir şey var mı? Yok. Çok güzel abi. Çok güzel. Bir de şunu açayım bakalım. Bundan da taç. yirmi iki. Vallahi yirmi iki level oldum ha. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar Titan'ın fiyatına baktım. iki won yirmi beş M ediyormuş. Çok güzel abi. Bir won direkt kar ettik abi. Direkt direkt bir won kar ettik. Şöyle yirmi altıdan atayım abi. B M B M'dir. Şöyle kurdum bakalım. Evet arkadaşlar skill'leri şöyle sizlerle birlikte bir verelim. Abi şöyle on altı. Hadi bakalım on yedi ol. Tamam olmadı abi. Yankı sıfırları sıkıntı yok. Ben şunu arkadaşlar sıfırlayayım. E, bir master yapayım. on yedi güzel abi. on yedi açtı. Uf. Saldırı değerine bak arkadaşlar. Bir de full C P'ye veriyorum ben. Deli gibi saldırı değeri verdi. Çok güzel. Bir de arkadaşlar şöyle üç tane pet açtım abi. Bir tanesi farm yapacağım. Bakalım onu bir açtık. Bakayım şey C P'sine bir üç. Tamam idare eder. Bakıyorum abi tip iki çöp. Satılacak markete. Devam abi. Şunu yaptım abi. Ticaret yapacağım. Bakalım ticaret bir sakar devam. Abi aman boş ver çağırdım yanıma. Şöyle baktım tip üç çöp. Hepsi çöp. Ya arkadaşlar vallahi ben bu sarı bayrağı çözemedim ya. Lan on dakikadır dönüp duruyorum. Ah, hep aynı yere çıkıp duruyorum ya. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar bu arada E D P kasanlara soruyorum yani kaç dakika falan sürüyor diye. Abi Metin eldiveni olmazsa otuz dakika sürüyormuş. Metin eldiveni olursa on dakika sürüyormuş. Tamam, ben bunu arkadaşlar doksan level atacağım zaten. Her türlü e, mapta eldiven kasarım ben o çarlara. Aa Metin buldum lan. Dur Metin buldum. Hayda. Oha hem de iki tane yan yana buldum. Oğlum videonun şansına var ya iki tane çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi hani hafif Marmara'dan yardım alacağım ama tabii böyle yüz won, iki yüz won gibi, üç yüz won gibi yardım almayacağım. Maksimum alacağım yardım arkadaşlar elli won'dur. elli won'u geçmem kesinlikle. Çünkü Marmara'da bildiğiniz gibi serim devam ediyor hala. Marmara'da oynamaya devam ediyorum. O yüzden hani abartmadan o şekilde yardım alacağım. Evet arkadaş metni kesmiş. Evet arkadaşlar burada artık bölümümüzün sonuna geldik. Buraya kadar izleyen kardeşim harbiden adamsın. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğin için. Umarım izlerken keyif almışsındır. Kankalarım bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hala kanala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Videodan çıkmadan önce bir yorum ve bir beğeni bırakırsan da çok sevinirim. Hadi arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.